Sevgili YouTube, Secret Neighbor'ın yeni bir bölümünde daha sizlerleyiz. Ekibimiz yine gördüğünüz ekip. Bakalım <laughs> acemiliğimizi üzerimizden atmaya çalışıyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Atıyorsun.
Evet.
Gördüm zaten, feneri attım yanlışlıkla. Bir sürü bir şey vardı elimde.
<laughs> Hayda.
Benim karakterim böyle çarklar topluyordu ama yetmedi herhalde.
Onlar da sonra
Kapıyı açmanız
O çarklarla abi
craft yapacağım da.
yetmiyor, içinden geçmeniz lazım.
tencereyi kask yapabiliyorsun mesela.
Onu yaptım, onu yaptım.
Evet, sol tık sanırım o.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazır.
Hazırız.
Hazırsınız. Kısa kısa iki oyunumuz daha <laughs> gelsin.
Hazırız kap.
Oyunda jump scanner yok. Jump scanner yaşattı bana resmen ya.
<laughs> Ama dönüştü ya.
<laughs>
Bu sefer katil kim olacak arkadaşlar, tahmin edin bakalım. Tüh.
Yazıyor.
Oh.
Aa, ben katilmişim. Niye vuruyorsun kardeşim? Katile vurulur mu?
Kendine gel diye.
Kim katil?
Yüzüne bir su çaldım.
Resim kimde?
Evet.
Ben de bal kabaklı duvar kağıdı olan bir odada tabutun içinde.
Nerede?
Tamam.
Sadullah abi şu saat kaç ya?
Burası bal kabaklı.
Bir şuna bir tıklasana Sadullah abi.
Yerini bilen var mı? Ha, burası işte.
Bal kabaklı duvarı var. Aynen.
Ben kazandım Cumali.
Evet.
Burada var mı?
Evet, ben vuramadım.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Kim neyi kazanıyor? Sakin olun.
Ha, bu mu? Aynen. Bir tane buldum.
Ne geliyorsun lan arkamdan, kafana çiçek atarım ha.
Bö. <laughs>
Ölmeden gidip takalım onu.
Korkutayım dedim.
Bakacağım şimdi, dur.
Anahtar, anahtar. Neredesin anahtar? Aha, biri kapı açtı.
Tamam. Sarı kırmızı gibi duvar kağıdı böyle uzunlamasına, boylamasına, çizgi çizgi.
Aa, coin buldum.
Burada bir tane bal kabaklı lamba var. Onun yanındaki şeyde.
Oyunun map'ini bilmememizin acizliği ya. Ben sakin sakin araştırma yapıyorum. Lütfen bana dokunmayın. Katil bey ya da hanım.
Git buradan yanıma gelme.
Eda hanım. Eda özleştik ya, gel bir. <laughs> Gel gel.
Git buradan yanıma gelme.
Gel gel. Aha. Atlattı beni. Seni gidip gitsin he. Hop bir para daha buldum. Aa yok. Ha, bura açılıyor mu? Bu ne, bir içecek. Gofret buldum.
Yok, ben senden kaçıyorum ki.
Şu an ben tekim. Beni harcayabilirler chat. Yani moderatör de ayıptır yani. Zeynep Hanım yani. Hop aşağı atladım.
Kim katil?
Yalnız kötü ben kötü bir şey yaptım galiba. Bir odaya düştüm ve burada anahtar şey var.
Turuncu duvar mı diyordu? Ne diyordu?
Ben kilitli kaldım. Kurtarın beni. Dur kırayım.
Neredesin sen?
Tamam. Ne yapacaksın abi? Öldüreceksin mi? Senden acayip şey yapıyorum ben.
Yo.
İşkilleniyorum. Aha biri birini öldürüyor dur.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya İsa.
Ahmet! Ahmet! Hop! Lop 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 lop.
Gel lan buraya. Hadi be.
Tur bindirdim oğlum. Hop. Aha. Gene kimi yakaladı?
Buldun mu anahtar?
Cumal değil Ahmet ya.
Sıradaki gençlik.
Burada karga işareti oldu.
Kurşun 2,5 milyondur ha.
Ahmet buralarda yalnız.
Kaç kaç karga. Aa, arkamızda, oraya değil oraya değil. Yukarı çıkıyor.
Gördüm. Gördüm. Gel buraya Sadomi. Neredesin?
Aa, bağır bağır. Hop. Bu benim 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 o. Lan! Uzak dur. Kaç kız kaç.
Ulan. Gel buraya. Ah be.
Kaç kaç. Ya anahtar burada.
Fake attım, içeri girdi, dışarıda kaldım.
Tamam tamam. Şey yaptım ben. Ateş ettim ona. Karga nerede ya?
Aşağıda geliyor. Kaçın. Malımı mülkümü ne varsa.
Ne renk anahtar kaldı ki acaba?
Abi.
<laughs>
Vay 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 vay. Yok yok.
Abi göremiyoruz ki, görsem.
Allahu Ekber.
Kaçın kaçın. Geliyor.
Ha, Crow anahtarı gösterir diyor. Aşağıda.
Peşimde.
Kaç abi kaç. Cumali benim.
Kaçamıyorum, aynı odalarda dönüp duruyor.
<laughs> Ulan tutamadım ya.
Ya neden kaçamıyorum ben ya?
Abi bir şey fırlat. Buldun mu anahtarı?
Elimde hiçbir şey.
Aldı aldı.
Yarın yokmuş gibi kaç.
Abi anahtar yok ya. Karga gösteriyor, kayboluyor. Lan bunu ne yapacağım? Bunu bırak. Shit. Ha Zeynep, o konuda biraz aynen benim sıkıntı var ya. Unutuyorum ben sana yazmayı.
İsa ikimiz mi kaldık?
Abi uzak dur benden.
Anahtar odasında, anahtar odasında. Ya Ahmet nasıl uzak dur benden diyorsun hala.
Ya.
Pardon pardon.
Gel.
<laughs> Abi stres yapıyoruz ya, dur. Şey yok ama anahtar yok ya hiçbir yerde.
Duracağım.
Karga da şey yapmıyor, hemen kayboluyor.
Yakında, yakında bir yerde. Yakında bir yerde. Neredesin? Aha gördüm. Geliyorum şimdi. <laughs>
Ben yokum, komşuya gittim.
Kardeşim neredesin?
Komşuya gittim lan, evde yokuz. Ahmet hemşire hemşireyi öldürmez la. Ben tek mi kaldım?
Ben varım ben.
He. Aşağı atlasam buradan ölüyor muyum acaba? Oğlum anahtar yok koca oyunda. Aa yakalandım mı? Ah be, yetişemedim. Sesi duydum da.
Gitti gitti Kitsune gitti.
Ah. Ah be, gel buraya. 2 saattir ben seninleyim. Gel buraya. Ah be.
Adam zevk alıyor ya.
<laughs> Geliyorum.
Bye. <laughs>
Yetişemedim, terste kaldı.
İsa senle ben mi kaldım? Canım kardeşim. Neredesin İsa? Ya oyunu benim. Aa, burada bir tane daha var.
İsa kaç.
Nerede? İsa neredesin?
Get out. Get out lan.
<laughs> İsa gel. <laughs> İsa buraya gel.
<laughs> Gelmeyeceğim.
Geleceksin İsa.
Gelmeyeceğim. Oğlum pusmak var mı lan? Ayda. Ne oldu böyle ya?
Aa! <laughs> Dodge Master. <laughs>
Oğlum o neydi öyle?
Görkem seni biraz sattım ben, kusura bakma.
Oğlum o neydi öyle?
Pardon ket.
Neyse biz kazanmışız oğlum. Sorun yok. Çocuklar kazandı diye.
Görkem kusura bakma.
Cumali beni sattı bu arada.
Özür dilerim.
Ne kazandın diyor bize.
Kazandık biz kazandık. Bir kişi bile kurtulsa çocuklardan
Yok kazandı.
Süre.
kazanıyoruz.
Ben kazandım ben.
Kaçtı. Benim tatminim.
Süre bizden yana.
Yok süre senden yana değil abi.
O zaman
Kapıyı açıp bir kişi bile çıkamazsa katil kazanıyor. Ama kapıyı açıp bir kişi çıkarsa en azından.
kapıyı açtık. Oley.
Kapı açıldı da.
Vallahi İsa'ya.
Ben geçtim ya abi. Ben kurtulumda kazandım.
Ahmet sen neyle yakaladın öyle? O neydi öyle ya?
Kanka şurada bir ip var, tamam mı? O ipi atıyorsun kancayla.
Ha, rope.
Tak diye tuttum çektim.
Kardeşim olaya bak ya.
<laughs>
Ben de dedim gelsen iki tane boost vardı. İçip onları tak tak kaçacaktım ama sana acaba stun koyabiliyor muyuz? Ama kapının dibindeydin ya.
Allah.
Olmazdı. Neyse en azından bak oyunu öğrenmeye başladık.
Ay.
Kazandık en azından bir tur da olsa. Çıkamadık odadan ama olsun.
Adam Sadullah abi dediğiniz adam mı? Sadullah abi sen misin?
Evet Sadam.
Benim evet.
Vallahi onunla bayağı bir akraba oldum buralarda.
Ben çok oyaladım.
<laughs>
<laughs> Evet, aynı pette bir 5 tur attık.
Ya.
Ya ben en son kurtaracaktım da baktım solda kaldı.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Katil olunca neyle tutuyoruz abi yakınımızdaki adamı?
Evet.
Ulan ben de mouse'un birinci tuşunu deniyorum. Allah'ım delireceğim.
O da eşya fırlatma falan herhalde.
Aynen aynen.
Yok sağa da eşya fırlar.
Karakterlerinizden memnun musunuz? Devam edelim mi?
Ben devam.
Devam devam.
Ama İsa beni öyle bir aldın ki çok çok tatmindi ya.
<laughs> İyi oynadık ya. İyi oynadık.
Bir de ben hiç bilmiyorum abi. Ne yapacağım?
Biraz da sapan atayım.
Oğlum biz de bilmiyoruz ki ya. Ben sapanı kullanmıyorum. Sapancı karakterim var. Sapan kullanmıyorum. Saçmalığa bak.
Mesela benimkine paketçi yazıyor. Ne demek paketçi abi?
İşte diyorum ki 2-3 kere katili vurursan sen. Dur oyun içinde anlatırım şimdi mikrofon kesildi.
Benim bir tüfek yapabiliyor.
Ahmet seninki ne biliyor musun? Sen 2-3
Oh şükürler olsun.
He.
katile 2-3 kere vurursan bir barın doluyor.
Benim
Yakalandığında kurtulabiliyorsun sen kendin.
Eda katil. Eda kesin katil.
Çiçekli odada yine ilk tabut.
Eda bize yalan söylüyor.
Çiçekli duvar kağıtlı odada.
Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Resim siyahtı.
niye?
Katil o.
Doğru doğru. Bende de var.
<laughs>
Herkes de farklı görünüyor ya.
Ben çark
Lan Eda.
Oğlum şaka yapıyorum işte.
bulursam tüfek yapabiliyorum ama geçen eli hiç çekiç bulamadım. Çark bulamadım.
Ben dedektiflerden birini takip edeyim.
Aa. Para buldum.
Çiçekli duvar kağıdı, çiçekli duvar kağıdı.
Aa biri dönüştü. Bismillah ya dur.
Burası düz, burası düz.
Kardeşim bir
Kitap var. Ben kitap okuyayım ya.
Ben kapıyı açıyorum.
Tamam ben az önce birazcık fazla şey yaptım ama.
Yalnız burada anahtar parladı biraz önce. Oo kapı açtınız mı? Yuh. Siz iyice ısındınız ha oyuna. Aa biri dönüştü.
Burada biri dönüştü. Aa geliyor, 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 geliyor.
Sesime gel.
Neredesin?
Görkem sensin değil mi katil?
Ben değil.
Nerede, nerede, nerede? Kaç?
Kimdi?
Bilmiyorum. Buna güveniyorum. Beraber gezelim.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Az uzak dur ya. Diye.
Allah abi gel buraya.
Ney? Görkem.
Hayır dur. Yakalandım. Sadullah abi.
Gel benimle gel.
Sadullah.
Bir şey anlatacağım ya. Bir şey.
Bir şey anlatıyor. Ne anlatıyor? O bir şey anlatıyor.
Bakın gelin.
Adamı dövmeyin, yaşlı başlı adamı be.
Ben çocuk seven bir insanım. Gel.
Anlatacakmış.
Kurtardım seni Görkem, kaç.
Gel, oyuncak var burada, gel.
Orada, burada, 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 burada.
Görüşürüz abi.
Kimsin sen?
Değilim, değilim. Orada değilim.
Eda! Lan lan Eda, Eda, Eda arkandayım.
Burada yok, burada yok.
Abi sesin
Değil, değil, arkanda değil.
geliyor da duymuyoruz ki ya. Oyunun yön anlayışı biraz sıkıntı ya. Neyse Ahmet beni öldürmüştü geçen öyle. Ölümümüz olacaksa Sadullah abinin elinden olsun ya. Abi şey yok, anahtar bulamıyoruz ya. Ben bu oyunda bir kere buldum benim anahtar. Eda?
İsa neredesin? İsa.
Buradayım.
Yan yana gezelim.
<laughs> Çok korkuyorum.
İsa yan yana gezelim.
Abi sapanım var. Nerede o?
Ya ben odayı bulamadım ya.
Beni çıkarın buradan ya.
Baba baba baba. Katil o ha.
Hayır.
Kız.
Beni buraya hapsetti.
Katil o.
Çıkamıyorum buradan.
Tabi tabi.
Sesi buradan geliyor buradan.
Ses yapma, ses yapma.
Burada değil sesi.
Sadullah abi pencereyi kırdım, çık oradan.
Oğlum niye yardım ediyorsun?
Oh be.
Ha Cumali hayatta mısın?
Hop.
Lan!
Evet Sadullah abiye yardım ettim bir de bizi daha iyi
Öldüm ya.
Hop!
öldürsün diye.
Hop! Sadullah abi uzak dur. Kaç kaç kaç.
Vurmayın, vurmayın çocuk.
Abi vurmayın diye bir şey mi var ya?
Vurma, vurma bakayım. Ya buraya. Siz gelmeyin. Benim onunla işim var.
<laughs> Siz gelmeyin diyor ya. Vur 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 vur. Heh, kaçtım. Lambam düştü ya.
Heh.
Kaçma abi, gel buraya, öldüreceğim seni. Bir yol öldüreyim.
Yeniden canlanabiliyorsun ya.
Ya benim sizi
Abi ben yabancı değilim, gel.
Sen beni onlara götür.
Öldü öldü öldü, tamam öldü. Öldü.
Tamam hazır
Hayır ya.
Öldürdüm onu.
hazır. Koş koş. Ha, herkes.
Ulan Allah'tan eğimim iyi ya.
Oğlum herkes yaşıyormuş. Niye ses vermiyorsunuz? Korktuk o kadar ya.
Ben bir tane daha anahtar buldum.
Adamlar ses vermiyor ya. Değil mi Cumali? Değil mi Yaren? Pardon Cumali diyorum.
Aynen aynen. Yaren mi? Yaren ne alaka lan?
Yaren yazıyor da chatten. Chatten yazıyor.
Atarım kafana ha.
Ebe Cumali diyor da.
Ben bir tane
Ne renk
Niye?
mor buldum da mor yok.
anahtar kaldı?
Ne renk anahtar kaldı arkadaşlar?
Kırmızı ve sarı. Kırmızı ve sarı anahtar lazım.
Oğlum karga gösteriyordur. Karga karga gel buraya. Ceviz torbası bulan var mı etrafta? Mermilerimizi ondan yeniliyoruz. Ha, bir tane açıldı.
Açmayın.
Açın açın.
Sadullah abi.
Gel gel. Gel buraya gel. Gel.
Hayır.
Atma.
Lan bu odada, bu odada.
Büyüklerine taş atma.
Beni öldürdüğü odada anahtar var.
Atma. Atma. Yok. Kim oyuncak istiyor? Oyuncak isteyen yok mu? Ben de oyuncak.
Eda.
Sağ.
Eda.
Buradayım, buradayım.
Aha harbiden burada. Kaç kaç, vurdum ona bir kez, kaç.
E nereye? Nereye? Şimdi nereye?
Kaç kaç kız.
Oyuncak var, gel.
Abi Eda sen anahtarı bul, beni kovalıyor Eda, kaçıyorum ben. Cumal gel gel. Oğlum bu oyun beni yaşlandırdı ya. Vallahi.
Aşağıda diyor şey ya. Kar.
Sağdan atlayınca burada bir şey olmuyor, gel.
Alt katı gösteriyor.
Sağdan çatı katı var.
İyi ki bir şey olmuyor ya. Yok olduk.
Kanka yere atlamışsındır.
Ondan vurma.
Hop. Dönüştü.
Yo, dönüş.
Kalpsiz neredesin?
Oğlum ses algılayamıyorum ki ya.
Aldı beni.
Kalpsiz sattı. Satma kalpsiz. Arkadaşlarını sat.
Hayır.
Nereye?
Hayır.
Nereye? Nereye?
Hayır.
Kaç Eda kaç.
Evet. Evet.
Kaçtık. Kaçtık be. Kazandık.
Kazandık.
Yok kaç
Adam
<laughs>
diye.
kaç kaç diye bağırıyor.
Oğlum.
<laughs> Info veriyorum buradan.
Kaç kişi kurtuldu?
Abi ben arkadan eğilerek geldim.
Kaç kişi kurtuldu?
Eğilerek geldim arkandan.
Sadullah Sadullah abi az önce bir olabiliriz.
A, çok korktum.
Şimdi
Ama neden ben? Anlatır mısın?
özür diliyorum, özür diliyorum. Sen en sevdiğim vazoyu kırmışsın.
Sadullah abi önceki oyundan bir kinlenmiş belli kovaladın diye.
<laughs>
<laughs> Hayır,
<laughs>
Of.
hayır.
Yalnız güzel oyun oldu ya.
Sen vazoyu kırdığın için.
Bir de şey diyor.
Bağırdığım için chatten özür dilerim.
Ben bir ara
Var var. Bir şey olmaz ya.
Cumali beni kurtardı.
Son sözüm şey oldu. Eda böyle ya.
<chuckles>
<laughs>
Yarın öyle mi diyorsun?
Şey Sadullah abi de bana şey diyor. Şş, o yok o yok diyor. Şş.
4 anahtar mı yapalım? 3 anahtar iyi mi? Ne diyorsunuz?
Siz bilirsiniz. Benim son oyunum olsun.
Üç iyi, üç iyi.
Katil gelecek diye çok korkuyorum gerginlikten. Her seferinde.
Tamam.
3 anahtar iyi ya.
Tamam. Tamam.
Üç iyi ya. Ben odada kaldım. Cumali kurtarmasa çıkamıyordum ya. Cam kırmak gerekiyor.
<laughs>
Bir dakika, karakteri nasıl değil?
<chuckles>
Ben yanına girdim, öldürme dedim.
Sol altta, sol alttan.
Camı.
Evet sevgili YouTube. <laughs> Secret Neighbor'ın yeni bir bölümüne daha sizlerdeydik. Gördüğünüz bu ekiple eğlenceli oyunlarımız devam ediyor. YouTube'dan bu videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın lütfen. Twitch yayınlarımızın canlı linki açıklamalar kısmında zaten bulunuyor. Discord linkimizle beraber. Hepinize iyi seyirler.